Bilgi Sarmalı T Y T Matematik kitabından oran orantı da diyebileceğimiz aritmetik ortalama ile alakalı güzel bir soru. Temel seviye bir soru aritmetik ortalama ile alakalı. Aritmetik ortalama nedir? Aritmetik ortalama şudur arkadaşlar. Örneğin benim elimde üç tane sayı var. x bir, x iki, x üç diyelim. üç tane sayı olduğu için bunu üçe bölüyorum. Bu aritmetik ortalamadır. Örneğin beş tane sayım var. Nokta nokta x beş. Bunu beşe böldüğümde bu aritmetik ortalamadır. Şimdi şurayı siliyorum hemen. Bana diyor ki soruda A ve B sayıların aritmetik ortalaması dokuz. Hemen yazıyorum. Hemen matematik diline çeviriyorum. İki sayı olduğu için bölü iki dedim dokuz. A ve C sayıların aritmetik ortalaması on beş. A artı C bölü iki eşittir on beş. B ve C'ninki de altıymış. B artı C bölü iki eşittir altı. Hemen şunları karşıya çarpı olarak gönderiyorum. A artı B eşittir on sekiz. A artı C eşittir otuz. B artı C eşittir on iki ve bunların hepsini bakın alt alta yazıyorum. Şimdi neden yazdığımı anlayacaksınız. Şurada iki oldu. Bir saniye, oradaki ikiyi silelim. Kaçak geldi oraya. Şöyle alt alta yazıyorum onları. Alt alta yazdım. A, B ve C ne diyor? A, B, C sayıların aritmetik ortalaması kaç? Yani bana şunu soruyor. A artı B artı C bölü üç. Şimdi ben şunları alt alta toplasam. iki tane A var, iki tane B var, iki tane C var. Hepsinden ikişer tane var. A artı B artı C'yi ben oradan bulurum. Hatta direkt iki parantezini alıyorum hepsinden iki tane olduğu için. on sekiz, otuz daha kırk sekiz, on iki daha altmış. A artı B artı C'yi ben otuz olarak buldum. iki ile sadeleştirdiğim için şuraya gelirim. otuzu yazıyorum. otuz bölü üçten cevabı on olarak buldum. Hepinize iki bin yirmi altı T Y T ve A Y T serüveninde başarılar diliyorum arkadaşlar.